Minderin bir ucunda adını tarihe altın harflerle yazdıracak olan Yaşar Doğu, diğer ucundaysa dönemin en güçlü Sovyet güreşçisi Kozarski vardı. Hakemlerin daha baştan Sovyet güreşçiden yana tavır takınması bu son maçın nedenli çetin bir sınav olacağını haber veriyordu. Milli güreşçimizin karşısında sadece rakibi değil, aynı zamanda ön yargılı bir hakem heyeti de duruyordu. Odasında son hazırlıklarını tamamlarken Yaşar Doğu'nun gözlerinde kararlılık vardı. Bu sadece bir güreş maçı değil, onurun, adaletin ve Türk bayrağının savunulduğu kutsal bir meydan okumaydı. Maçın ilk anlarında rakibini tuşa getirmesine rağmen hakemler bu apaçık tuşu vermedi. İçini büyük bir öfke kapladı. Damarlarında kaynar sular dolaştı. Ancak bu öfkeyi kontrol altına alarak maçı tüm dünyanın kabul edeceği şekilde bitirmeye ant içti. Rakibini altına aldı, çevirdi ve köprü kurmasına izin verdi. Köprüyü hemen kırmak yerine Kozarski'nin gücünü damla damla tüketecek bir strateji izledi. Belinden bastırdı, başını minderde sürdürdü. Kenardan "Bastır kır köprüyü" diye çılgınca bağıran antrenörü ve takım arkadaşlarını dinlemedi. Amacı daha büyüktü. Rakibini sadece yenmek değil, tamamen pes ettirmek, hakemlerin bile inkar edemeyeceği bir üstünlük kurmaktı. Dakikalarca süren bu acımasız mücadelede Kozarski'nin alnı kanlar içinde kaldı. Yaşar Doğu rakibini minder kenarından tekrar ortaya çekti ve sürdürmeye devam etti. Sovyet güreşçinin çaresizliği hakemlerin de tavrını değiştirdi. Artık inkar edilemez, reddedilemez bir hakimiyet söz konusuydu. Başları öne eğik bir şekilde sanki vicdan azabı çeken suçlular gibi tuş kararı vermek zorunda kaldılar. Şampiyonluk sevincini buruk yaşayan Yaşar Doğu, maç sonunda hakemlerin haksızlığının cezasını pehlivan çekti. Oysa yiğit ve yağız bir adamdı diyerek rakibine duyduğu saygıyı dile getirdi. Bu sözler sadece bir güreş zaferini değil, aynı zamanda Yaşar Doğu'nun büyük ruhunu, centilmenliğini ve karakterinin derinliğini gözler önüne seriyordu. Yaşar Doğu, sportmen kişiliği, mütevazı duruşu ve dindar kimliğiyle sadece bir sporcu değildi. Tüm Türk gençliği için yaşayan bir efsane, yürüyen bir değerler sistemi, nefes alan bir ahlak rehberiydi. Kazanılan madalyaların ötesinde gençlere ahlaklı olmayı, dürüstlüğü ve azmi aşılayan bir semboldü.